Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yağmurcuğum geldi bugün, çok sevinçliyim. Kahve yapıyor. Şimdi o bana dedi, anne dedi tavuk suyu çorba yap dedi. Tavuk suyu çorba kapama istedi. Bir de taze fasulye yemeği. Gel bak, taze fasulye yemeği istedi. Taze fasulye yemeğimi yaptım. Şöyle. Yoğurtlu biber istedi. Yoğurtlu biberim de orada. Şimdi de tavuk suyu çorbamı yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir kaşık tereyağı. Tereyağı katıyorum. Azıcık sıvı yağ. Şöyle azıcık. üç kaşık. Ben şimdi kendime göre yaptığım için üç kaşık unu böyle kavuracağım. Kavuracağım arkadaşlar. Burada da tavuğumu kaynattım. Düdüklümde böyle kaynattım tavuğumu. Bundan şimdi hem tavuk suyu çorba yapacağım hem kapama yapacağım. Böyle. Şimdi böyle düdüklümde de fazla şey etsin. Şunu da koyayım Selin'ciğim. Selin sen de konuşabilirsin. Şöyle unumu güzel kavuracağım şimdi. Böyle. Tereyağla. Bunun kokusu gitsin. Bunun kokusu gitmeden çorba güzel olmaz. Bunun kokusu gitsin. Hemen biraz azıcık böyle şey dönene, hepten şey gibi olmayacak ama. Helva, helva unu gibi olmayacak. Hemen kokusu gidene kadar olacak.
Ama çok kavurduğun zaman da o zaman da yanık kokuyor.
Hı. Evet. Çok kavrulmayacak işte. Helva gibi kavrulmayacak. Hemen kokusu gidene kadar.
Yani çiğ kokusu gitsin mi?
Hı hı, çiğ kokusu gitsin.
Hmm. Anladım.
Şöyle.
Yani yemek yaparken Yağmur kahvelerimizi yaptı.
Yağmurcuğum. Sen çek kaşaklığını. Yağmurcuğum da gittiğinden beri bakın. Yağmurcuğum da gittiğinden beri çok hasta oldu. Evladım şimdi geldi. Onu şimdi iki gün bakayım. Hafta sonu gidecek gene. Heh. Şöyle şimdi çorbayı güzel böyle.
Hasta çorbası mı bu?
Hasta çorbası tabii. Çok güzel olur tavuk suyu çorbası.
Oldu herhalde anne o artık.
Oldu oldu. Şimdi böyle arkadaşlar bunu böyle bırakıyorum. Bırakıyorum soğumaya.
Soğumaya mı?
Evet, soğuyacak bu.
Hmm.
Bunu bırakacağım soğumaya. Ettirme beni sanki.
Ben yok.
Şimdi çorbamın unu soğuyana kadar biz de Yağmurcuğum şey kahve yaptı. Birer kahve keyfi yapıyoruz. Şimdi soğusun unumuz. Sonra kapamamızla çorbamızı devam edeceğiz.
Hı. Şey göstereceğim. Dur şu dışarısının güzelliğini.
Ha, bir de güzelliğini göster dışarısının.
Aa, ne güzel.
Aç aç camı aç. Aç göster.
Açınca daha mı güzel olacak?
Sonbahar keyfi.
Sonbahar.
Allah'ım çok güzel sonbahar ya. O kadar güzel ki. Olmaz derece.
Şuraya. Işık. Gün ışığı.
Gün ışığı.
Çok seviyorum sonbaharın. Kokusunu seviyorum. Havasını seviyorum. Sonbaharı çok seviyorum. Böyle bir kendimde bir enerji hissediyorum sonbaharda bak. Yazda değil o kadar.
Aa, ben yazda, ilkbaharda enerji.
Aa, yazda değil ama ilkbaharla sonbaharı çok seviyorum. Yazı çok sevmiyorum. Çok sıcak oluyor, istemiyorum. Ama sonbaharla.
Ben de kış.
Sen kışı mı?
Kış bende. Kış severim.
Aa, kışı sevmem. Çok üşüyorum. Yazda kışı sevmiyorum ama sonbaharla ilkbahara çok seviyorum. Hele gene sonbaharın böyle ördek bağırışlarını, ördeklerin bağırmalarını <laughs> çok seviyorum.
<laughs> Nerede görüyorsun ördekleri?
Ördekler nerede var?
E, e, köyde dolu. Benim önceden çok vardı ki, bir sürü ördeğim vardı. Bir de var, ne yapıyorduk biliyor musun? Selin, Yağmur. O ördeklerim yavruluyordu. on tane yavru yapıyordu. Bir de köpeğimiz vardı şeyde bağlı. Sen hayvanlar önden geçerken ördekler annesinle beraber sen Baretta diye bir köpeğimiz vardı. Sen tek tek tutuyordu ya kız şeyleri, ördek yavrularımı. Tek tek tutuyordu. Lüp yutuyor, yutuyordu. Ondan sonra dedim babana çabuk bunu götüreceksin.
Aa, Baretta'yı.
Baretta'yı o kadar seviyordum onu. Ama ördek yavrularımı mahvetti, öldürdü. Hep yedi yuttu ördek yavrularımı. Ay çok bayılıyordum ona. Bir gün gene Selen, Yağmur. Yine ördek yavrularım var. Ondan sonra Selen küçüktü. Tabii küçüktü. Çamaşır leyeni. Önceden dışarılarda yıkanıyordu çamaşırlar ya. Tabii tabii dışarılardaydık. Ondan sonra ah o hayvancıklarımı sen koy deterjanlı suyun içine.
Kim?
Selen
Sonra?
sen hayvanlar iç o deterjanlı suyu, şiş şeyleri, göbekleri. <laughs> Tek tek mahvoldu hayvanlar. Sonra hep şey ettik. Kimisi öldü, kimisi durdu işte. Öyle. Çok aman çok hayvan baktık be. Aman ne hayvanlar baktım. Aman Allah'ım. yüz elli tane tavuğum vardı. yüz elli tane tavuğumdan ellisi telli kanat horoz, ellisi aybora tavuk, ellisi normal tavuk. Allah'ım yarabbim.
A- Aybara tavuk ne?
Onları bakıyordum. A- albora yani şey etlik tavuk, etlik tavuk.
Et, etlik.
Ondan sonra ay Yağmurcuğum, onları bakıyordum. Onlar kırk günden sonra bir daha şey oluyordu. Şişmanlıyorlardı, yürüyemiyorlardı hayvanlar. Böyle hep oturarak yemek yiyorlardı. Sonra onları hemen kesiyordum onları. Dışarıda şeyde sobada şeye su ısıtıyordum. Onları güzelce kesiyordu baban. Onar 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 onları güzelce ayıklayıp yoluyorum, tüylerini yoluyordum. Ayıklayıp E, kesiyordum bütün göğüslerini ay- ayırıyordum, butlarını ayırıyordum, şeylerini ayırıyordum. Hepsini poşetlere poşetlere poşete difrize atıyordum. Aman hiç parayla et almıyorduk ama tavuk eti. Hep oradan tavuklarım yumurtluyordu. otuz elli tane yumurtluyordu. Ay.
Kokuyor bana öyle.
Neden?
Kok, tavuk kokuyor.
Aa, çok güzel, çok lezzetliydiler ben dedim. Sen o zamanları görmedin, ablamlar yedi.
Ama normalde horoz moroz kesiyorsunuz.
He?
Doğruyorsunuz, yolluyorsunuz. Tavuk kokuyor.
Aa, çok lezzetli, hiç katkısız ve hazır aldığımız tavuklar nasıl ya? Ya? Ondan sonra o tavucuklarım benim elli tane yumurtluyorlardı. elli tane. Ne yapacağız? O zamanlar satmak matmak böyle herkeste yoktu ki böyle. Bir, hep komşulara parasız veriyordum. Alın komşular, çok yumurtalarımız var, veriyordum. Onar veriyordum, yirmişer veriyordum. Allah kabul etsin. Hep verdim, hep verdim komşucuklarıma o zamanlar. Çok iyi oldu. Ama şimdi burada bakamıyorum ama Allah kısmet etsin şimdi. Bu yaz, bu yaza doğru gene gideceğim. Kümesimi tamirleyeceğim. Selin sen de geleceksin, tamirleyeceksin. Ondan sonra kümeslerimi tamirleyeceğim. Ee, bahçelerimi ekeceğim ki, arkadaşlar. Benim köyümde annemin evi de var. Bahçesi de var. Ama benim kendi evim de var. Onu hiç göstermedim sizlere. Bir gün gideceğim, evimi göstereceğim. Ondan sonra orada da bahçem var. Bahçelerimi göstereceğim. Orada gelin olduğum ev var. Bir de ayrıyetten de kendi evim var. O gelin olduğum eve kiraya verdim. Kiracım var. Kiracım olduğu için şimdi oraya pek gidemiyorum böyle ama bu yıl gideceğim yani. Gideceğim. Güzel kümesimi şey edeceğim, tamirleyeceğim. Gene alacağım tavuk, horoz. Bakacağım, Allah kısmet etsin. Bahçemi de güzelce ekeceğim. Allah kısmet etsin o günlere. Bu sene o kafadayım yani, yapacağım.
Hadi şimdi soğudu anne, çorbaya devam edelim.
Hadi tamam, şimdi edelim. İşte muhabbetimizi de ettik. Şimdi ince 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 iki baş soğan doğruyorum.
Bu ne için?
Kapama için. Kapamamın soğanı bu. İnce ince.
Ama beyaz soğan yapsaydın ya birazcık.
Yo, bu çok tatlı oluyor. Mor soğan çok tatlı oluyor. Arkadaşlar şimdi böyle soğudu.
Soğudu.
Şöyle benim çırpıcım var. Hemen şimdi hemen tavuk suyu çorbamı, hemen tavuk suyumu şey içine tavuk e, göğsünden parçalıyordum ama Yağmur istemiyor. Sevmiyor.
Hı.
Yağmur. Şöyle arkadaşlar. Şimdi çorbamın suyunu koyuyorum böyle. Şimdi
Önce az koyuyorsun, sonra fazla.
evet, önce az koyuyorum ki şey çırpılsın şeyleri, top olmasın. Arkadaşlarım şimdi böyle suyunu koyuyorum. Kıvamı gelene kadar karıştıracağım. Al.
Şimdi kaynamaya bırakacağım. İçine bunun e, e, şey de yapabiliyoruz. Göğsünü de dikiyorum. İçine atıyorum ama Yağmur istemiyor işte. Aslında yapıyorum.
Şundan koyacaksın galiba.
Ha, şimdi sirkeyle sarımsağım var.
Sirkeyle sarımsak.
üç diş sarımsağım var. Sirkem. Şimdi şeyi sarımsakları rendeleyeceğim. Şimdi böyle kaynasın bu. Kaynasın. Şurada sirkemle sarımsağım. Şöyle rendeliyorum. İsteyen, isteyen atmaz. İsteyen tabağına koyabilir ama biz hepimiz sevdiğimiz için hemen içine koyuyorum ben. Şöyle şu da hazır sirkemli sarımsağım. Çorbam kaynıyor. Bakın görün. Şöyle. Şurada üç kaşık yoğurdum var. Çırpacağım şimdi ondan. İyice çırpılması gerekiyor ki yoğurt içinde kesilmesin. Ben çocuklarıma her zaman yaparım bunu. Selen sen ne yapıyorsun? Geldin.
İyiyim.
Geldin.
Kıyafetler gelmiş kargolar. Onları bir bakayım.
Ha, bana bana geldi.
Ben zannediyorum.
Selen'den ararız biz abla dediler. Tamam dedim, arayın siz dedim.
Ben zannettim eve gelmiş ama buraya gelmiş. Buraya vermiş.
Evet. Aa, eve gelmedi. Buraya geldi.
Biraz sıcak alıyorsun.
Şimdi şuradan çorbamdan alıyorum. Bakın çorbama.
İade edeyim.
Şöyle yoğurdumun içine katıyorum. Şöyle. Yine çırpıyorum. Bak şöyle. Çorbamla yoğurdumu yine çırpıyorum. Kesilmesin diye. Şöyle arkadaşlar.
Komikti.
Döktüm. Şöyle arkadaşlarım bak hiç kesilme mesilme yok. Çok güzel çorbam oldu.
Lokanta usulü.
Evet, lokanta usulü. Şuradan da tuzumu atıyorum.
Ama anne ben içerisinde biraz tavuk istiyorum ya.
Aa, ama kardeşin istemiyor. Ne yapayım? Kardeşin istemiyor. Şimdi Yağmurcuğum için yapamayacağız. E size ayrı yapayım. Ayrı koyayım.
Biraz tavuk koy.
Yağmur'u ayırayım.
Ben istiyorum içinde.
Tamam tamam size koyacağım şimdi. Yağmur ben onlara koyacağım. Sana koymayacağım. Ayıracağım sana tencereden. Ne yapayım?
İçmek istiyor. Şu, yok ya şu e, şeyde içmek istiyor.
Tamam annem o zaman sen.
Tavuklu içmek istiyorlar.
Tamam anneciğim.
Oldu.
Şöyle çorbam oldu.
Afiyet olsun.
Şimdi bir tıkırdasın.
Biz hepimiz sarımsaklı seviyoruz. Koy anne sen sarımsaklı.
Sarımsağını da koyacağım. Şimdi tavuğunu da koyacağım. Yağmur dedi koy anne hadi şey etmeyelim dedi. At dedi içine dedi yine dedi hadi. Ablamların dediği olsun dedi.
Güzel oluyor ama öyle canım.
Böyle e, güzel oluyor tabii canım. Hemen göğsünden ayırdım. Didikliyorum burada. Küçük küçük. E, güzel oluyor tabii canım. Ben seviyorum. Hadi Yağmur istemedi de şey ettim.
Şöyle tavuğumu da atıyorum içine. Didiklediğim tavuğu bitti arkadaşlar.
Ve bitti.
Şöyle.
Afiyet olsun.
Şimdi böyle hemen biz seviyoruz arkadaşlar. Böyle bak şimdi tavuğun tavuklarını da görün içinde. Bak şöyle. Hemen içine de rendelediğim sarımsakla sirkeyi döküyorum. Böyle beyaz çorba oluyor. Tavuk suyu çorba. İsteyen bunun üstüne şey yapabilir. Kırmızı biber, e, tereyağlı kırmızı biber şey te, haşlayabilir ama bizim biz sevmiyoruz.
Ha, yok yok gerek yok. Biz böyle seviyoruz.
Böyle, böyle seviyoruz biz.
Tamam. Şimdi bu bitti anne.
Bu bitti arkadaşlar.
Kapağını kapatalım.
Kapatalım. Kapamamın soğanı. İçine içine biraz sıvı yağ, bir de bir kaşık tereyağı attım. Şimdi bu soğanları kavrulacağız.
Kavuralım.
Kavuracağız. Bir de tuzunu soğanlar kavruldu. Burada da yıkadım pirinçleri, süzdürdüm. Şöyle içine döktüm. Onları da kavuracağım.
Mor soğan. Evet.
Evet, mor soğan. Bunun çok tadı vardır. Mor soğanla yaptım. Bu ama şey kapamada soğanı bol yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü kapama soğanı soğanla güzel oluyor. Olsa şimdi bunu burada böyle kavuracağız.
Arkadaşlar.
Canlarım, şöyle pirincimi kavurdum soğanla beraber tavamda. Böyle
Borcama.
borcama. Hiç pirinç bırakmam. Ziyan etmem. Bir pirinci bile ziyan etmem. Şöyle. Şimdi böyle soğanlarım, şeylerim. Kavurdum pirincimi. Şöyle.
Parçalıyoruz böyle.
Şöyle parçalıyorum arkadaşlar.
Küçük küçük de parçalayabilirsin anne.
E böyle parçalayayım şimdi.
Nasıl denk geliyorsa.
Tamam. Şöyle. Kemiklerini bırakmıyorum. Yarım tavuk yaptım arkadaşlar.
Bir tane fazla gelir şimdi.
Çünkü bir tane fazla gelir. Kalabalık değiliz. Yağmur.
Kızlar işte Selin, Selen, Yağmur, ben.
Kızlar. Selin, Selen o kadar. Ben. Çünkü adamlar yok. Yani erkekler yok. <laughs> Erkekler yok. Herkes işte.
Kemikleri ne yapacaksın anne?
Kemikleri ne yapacağım biliyor musun? Benim şeylerim var. Kedilerim. Kedilerim bayram edecek. Ziyan eder miyim? Asla ziyan etmem.
Şimdi bu hazır. Kimyon.
Arkadaşlar kimyon.
Çok yapma anne istersen.
Ay güzel güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Mis kokutuyor.
Neyi be Selencim, kim?
Evet, sen şimdi onların tuzunu da attın mı anne içine? Ha, tamam.
Attım attım. Suyun da tuzu var.
Göz kararı mı?
Göz kararı. Ben göz kararı yapıyorum. Şöyle tavuk suyumu koyuyorum içine. Kalan tavuk suyumu, çorbadan kalan. Yani çorba da yaptım. Kapamamı da suyundan. Şöyle. Şöyle arkadaşlar göz kararı şeyimi attım, suyumu koydum.
Şimdi fırına.
Şimdi fırına. Çatal alayım.
Şimdi yaptığımız turşuları ekleyeceğiz soframıza.
Evet.
Hı.
Şu. Şu bakın arkadaşlar. Bu kat yapmıştım hani katık dediğim.
Geçen günler yapmıştık hani.
Şöyle bakın, banarak yiyeceksiniz. Bak peynirli biber.
Peynirli biber.
Şöyle çok güzel oluyor. Katık. Şu böyle. Şöyle koyayım kenara. Şu yaptığım bahçemden salata turşuluklarım çok güzel. Bak kelbar gibi olmuşlar. Bak hiç erime yok. Kütür kütür. Bakın da görün. Bakın. Bak arkadaşlar bunların içinde öyle çekirdek yok. Bakın çekirdekleri nerede? Yok. Bakın. Şöyle. Bu da arkadaşlarım meşhur acı sosum. Bakın mis gibi. Bakın şöyle. Hiç bir şey olmadı. Bakın mis gibi yiyeceğiz. Bunu böyle tabaklara koyuyorum. Acı sos. Çok lezzetli arkadaşlar. Yapın, deneyin. Şöyle. Şimdi yemeklerimi hazırladım. Çorbam oldu. Kapamamı, kapamam oldu. Böyle dolduruyorum bak çorbaları da. Şimdi herkese afiyet olsun. Kapamam, çorbam. Şöyle taze fasulyem. Hepsi hazır. Kız herkese afiyet olsun. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Arkada ben çıkıyorum.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Anne bir daha yap. Arkada ben çıkıyorum.